Merhaba merhaba Gabi Noctis'ten herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ona da buna da bana sizden ama herkese merhaba. Evet, Game Pass'e bakacağız. Ve bu arada Game Pass'e eklenen ve de Game Pass'te gelecek oyunlar, Game Pass'e eklenen ve Game Pass'e gelecek oyunlara bakacağız. Aslında bir anlamda bilgi videosu olur ya da sohbet videosu olur. Bu şekilde beğeninizi, yorumunuzu eksik etmeyin. Abone değilsen abone olursan tadından yenmez. Evet. Yani Game Pass Ultimate tabii ki 310 liraydı. Standart 350 liraydı. Core paketi de 175 liraydı. Ve de Game Pass'e ne gelecek? Onlara bakalım. A'dan Z'ye bütün oyunlara zaten bakmıştık. En son eklenen oyunları hızlı bir şekilde bakalım. Sizin için de ekstra bir bilgi olsun. İşte burada sırasıyla oyunlar gözüküyor. Immortals 33 var. Bunu biliyorum. Diğer oyunlarla ilgili çok fazla bilgim yok tabii ki. En son eklenen Watch Dogs Legion tabii ki Ubisoft Plus'ta da var. Ancak Game Pass'e de eklenmişti. F1 24 zaten eklenmişti EA Play oyunu olarak Game Pass'te. Bir Skyrim vari olan bir oyundu bu da. Everweight. Telaffuzu yanlış olabilir. Bir de Türkçe dil desteği de en sonunda gelmişti. Sonradan Türkçe dil desteği de vermişlerdi. Yanlış söylediysem affedin. Bunu da biliyorum. Genel olarak da bu şekilde, evet. EA Play'deydi bu. Game Pass'e eklenenler bunlar. Evet. Aslında videonun konusu direkt bu. Game Pass'e gelecek oyunlar. Game Pass'e gelecek oyunlar da Atomfall. Şimdi bu 27 Mart 2025'te geliyor. Direkt çıkar çıkmaz Ultimate aboneliğiyle hemen Game Pass'e eklenecek. Bu oyunla alakalı da şöyle söyleyeyim ben size. Tek oyunculu. Hiçbir bilgim yok. Ancak bu oyunu bekleyen dostum varsa da güzel. Benim aslında beklediğim oyun bu. Onu da söylemek lazım. Türkçe dil desteği var. Beklediğim oyunlardan bir tanesi 8 Nisan'da direkt ekleniyor Ultimate'e. Bu oyunu nasip olursa canlı yayın olarak da sizlerle paylaşacağım. Gerçekten iyi bir oyun. South of Midnight. Evet, aksiyon macera oyunu kadim. Ya fragmanını şöyle izlediğiniz zaman ama çizim ve animasyon olarak çok çok keyifli. Onu söylemem lazım. Bu oyunu bekliyorum. Bu sonrasında eski bir oyunun yeni versiyonu mu olması lazım. Origins. Evet. Commandos Origins. Bu oyunu bilenler bilir. Ben hiç bulaşmadım tabii ki de. Bu da Game Pass'e geliyormuş.
Ve şey var. Clair Obscur 33. Bu bir ressam mevzusu var. Burada bir ressam var. Bir rakam yazıyor ve o rakamdaki kişiler, o yaştaki diyelim. Diyelim 30 yazıyor. 30 yaşındaki kişiler direkt ölüyor o yılda. Hani mesela 32 yaşına bastın. 32 yaşına bastın o yıl ölüyorsun. Bunu da, bu ressamı da alt etmek isteyen bir grup var. Böyle bir grup oluşuyor ve de orada bir karakter de var. Kart oyunlarını bilirsiniz belki. Hani böyle strateji tarzı kart oyunları gibi bir fight kısmı da o şekilde. Bu oyunu da bekliyorum. 8 Nisan ve 24 Nisan. Bu iki oyunda şu anda Game Pass'te en çok beklediğim oyunların arasında. Bunu da söylemem lazım. Bu oyunda önerim bir daha ölümü çizmemesi için ressamı yok etme görevlerinde 33 üyelerine liderlik et. Fransa'nın muazzam Belle döneminden esinlenen dünyayı keşfet. Bu oyunu kesinlikle inşallah nasip olursa seri yapmasam bile bir ilk bakış kesinlikle yaparım. Ancak oynayanlar da bayağı beğenmiş. Çünkü atmosfer olarak ve görsellik olarak da çok çok iyi. Onu da söylemek lazım. Evet. Yani Game Pass'e gelecek oyunları bu şekilde bir yakın plan bakalım dedim. Olabildiğince. Bilgim yok. Ancak 29 Nisan'da tek tek hepsine bakalım. Bu arada şöyle buna bakmadık. 9 Nisan'da geliyormuş. Commandos Origins. Söylemiştik 27 Mart, 8 Nisan, 9 Nisan, 24 Nisan, 29 Nisan Doom geliyor. Doom'un oyunu da 15 Mayıs'ta geliyor. Buna daha var. 15 Mayıs ve de Kaykay oyunu. Bekleyenler vardır, 11 Temmuz bu da. Evet, olabildiğince videonun konusu buydu aslında. Evet, dinlendiren oyunlar demiş. Aksiyon macera bu şekilde. Indiana Jones'u da oynamıştık tabii kanalda canlı yayın. Birinci şahıs nişancılık oyunları da var. Game Pass gerçekten keyifli. Onu da söylemek lazım. Ultimate, Standard ve Core. Ultimate 310 lira, Standard 250 lira, Core da 175 lira. Genelde en çok sorulan sorulardan bir tanesi de ne? Hangisi? Hani ben online oyun oynamak istiyorum. Elimde bir GTA 5'im var. Onun sahibiyim. GTA 5 online oynamak istiyorum. Hangi üyelik sistemi? Demek istediğim oyun direkt en düşük üyelik sisteminde 175 lira çevrim. Bu arada her üyelik sistemi çevrim içi online destekliyor. En düşük fiyatı verirsin ya da Ultimate'i üyelik sisteminde oyun oynarsın. Bu tamamen senin kararın. Gibi gibi. Dikkat edin kendinize. Yorumlarda görüşürüz. Elimden geldiğince sizlere oyunlar, oyunlar diliyorum. Canlı yayınlara, videolara ve de Her daim oyunlara beklerim diyeyim. Desteğinizi esirgemeyin. Görüşmek üzere. İyi oyunlar. Sağlıkla kalın. Görüşmek üzere. Haydi bakalım.